Güç ve sorumluluk. Bu iki kelime ne kadar basit görünüyor, değil mi? Ama arkasında yatan o derin anlamı, gelin Bağdat Sarayı'nın o görkemli koridorlarından günümüze uzanan, hiç eskimeyen bir hikayeyle birlikte anlayalım. Peki, şöyle bir düşünelim. Bir anla, sadece bir anla mutlak güce sahip olsanız bunun bedeli ne olurdu? İşte bu sorunun cevabı şimdi anlatacağım hikayenin tam da kalbinde saklı. Hadi gözlerinizi kapatın ve benimle 1000 yıl öncesine gelin. Halife Harun Reşid'in o masalsı, o görkemli Bağdat Sarayı'ndayız. İşte o sarayın tam kalbinde, en ihtişamlı salonunda öyle bir taht var ki, bakanın gözleri kamaşıyor. Her yeri altın işlemelerle, ipek kumaşlarla, pırıl pırıl mücevherlerle dolu. Ama bu sadece bir koltuk değil, hayır. Bu, mutlak gücün, otoritenin ta kendisi. Ve kuralı çok net, adeta demirden bir kural. Halifenin izni olmadan ona kimse ama kimse dokunamaz. Ve günlerden bir gün halife sarayda yok. O devasa, görkemli salonlara adeta elle tutulur derin bir sessizlik çökmüş. Hani bilirsiniz, fırtınadan önceki o tekinsiz sessizlik vardır ya, işte tam da öyle bir an. İşte tam o sessizliğin ortasında sarayın en akla gelmeyecek kişisi sahneye çıkıyor ve kimsenin hayal dahi edemeyeceği o cüretkar adımı atıyor. Kim mi bu kişi? Sarayın akıllı delisi diye bildiği Behlül Dânâ. O öyle biri ki bilgeliğini deliliğin ardına saklar, en derin gerçekleri en tuhaf, en beklenmedik hareketlerle söyler. Behlül, o mutlak sessizliğin hüküm sürdüğü salona giriyor, şöyle bir etrafına bakınıyor ve gözlerini dosdoğru o yasak tahta dikiyor. Bir an bile tereddüt etmiyor. Sanki en doğal hakkıymış gibi yürüyor ve o görkemli tahta oturuyor. Ve işte tam o an sarayın o derin sessizliği bir cam gibi paramparça oluyor. Yerini önce kaosa, sonra öfkeye, en sonunda da gözyaşlarına bırakıyor.
Ve o anda muhafızlar içeri giriyor, gördükleri manzara karşısında kanları donuyor resmen.
Bu affedilemez bir şey. Halifenin kutsal sayılan tahtına oturmuş, gözleri öfkeden dönmüş bir halde Behlül'ü yaka paça o tahttan aşağı çekiştiriyorlar. Ama öfkeleri dinmiyor. Ellerindeki sopalarla ona vurmaya başlıyorlar. Bir tane, bir tane daha. Yediği darbelerle bir köşeye büzülen Behlül, küçük bir çocuk gibi hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlıyor. Ve tam da o sırada kapı açılıyor ve Halife Harun Reşid içeri giriyor. Kendini bu kargaşanın tam ortasında buluyor.
İşte şimdi hikayenin en can alıcı noktasına geldik. Halife ile Behlül arasındaki o unutulmaz, o sarsıcı konuşmaya. Herkes ama herkes Behlül'ün yediği dayak yüzünden ağladığını düşünüyor, canı yanmıştır, normaldir ama hayır. O bilge adamın gözyaşlarının sebebi o sopalardan çok daha derin, çok daha büyük bir acıydı.
Halife, Behlül'ü severdi, ona değer verirdi. Hemen yanına yaklaşıyor, şefkatli ama bir o kadar da otoriter bir sesle onu teselli etmeye çalışıyor. Ağlama Behlül diyor. Onlar adına ben özür dilerim. Söz veriyorum sana altından daha güzel bir koltuk yaptıracağım.
İşte o an Behlül yavaşça başını kaldırıyor ve o ağlamaklı masum yüz bir anda kayboluyor. Yerine öyle keskin, öyle bilge bir bakış geliyor ki insanın içine işliyor. Sesi hala titrek ama sözleri bir kılıç gibi. Ben kendim için ağlamıyorum ki, ben senin için ağlıyorum.
Bu sözler salona bir bomba gibi düşüyor. Halife şokta, muhafızlar şokta. Herkes donup kalmış. Ne demekti bu şimdi? Behlül ne demek istiyordu? Bir insan neden başkası için ağlardı ki?
Behlül'ün açıklaması o kadar basit ama bir o kadar da sarsıcıydı ki gözlerini halifeye dikti ve şöyle dedi. Sultanım, ben şu tahta yarım saat oturdum diye bu dayağı yedim. Peki ya sen? Sen yıllardır bu tahta oturuyorsun. Yarın öbür dünyada bu tahtın hesabını nasıl vereceksin? İşte ben kendime değil, senin bu ağır yüküne, bu çetin hesabına ağlıyorum. Bu sözler, kudretli Halife Harun Reşid'in kalbine bir ok gibi saplanıyor. Sahip olduğu gücün, o saltanatın getirdiği ezici sorumluluğun ağırlığını belki de hayatında ilk defa o an iliklerine kadar hissediyor ve gözlerinden yaşlar süzülmeye başlıyor. Kudretli Halife de Behlül'le birlikte ağlıyor.
Yani bu hikayeden çıkaracağımız ders aslında çok net. Dünyadaki bütün o makamlar, mevkiler, oturduğumuz koltuklar hepsi gelip geçici, hepsi birer emanet. Ama o emanetin sorumluluğu, işte onun hesabı çok büyük. Mesele o koltuğun gücüyle övünmek değil, o gücün hesabını verebileceğini bilmek.
Peki şimdi bu 1000 yıllık hikayeyi bir kenara bırakıp bugüne gelelim. Ve soruyu doğrudan kendimize soralım. Hayatta oturduğumuz koltuk ne olursa olsun. Belki bir ailenin başıyız, belki bir işin yöneticisiyiz, belki sadece bir arkadaş grubunda sözümüz dinleniyor. Oturduğumuz o koltuğun sorumluluğu ne? O sorumluluğun getireceği hesabın ağırlığını hiç düşünüyor muyuz?